Dikkat edelim lütfen. Bilinen özellikleriyle oluşturulabilecek sonsuz farklı üçgen olan üçgenlere sonsuzluk üçgeni denir demiş bize. Buna göre aşağıda verilen özellikler hariç hiçbir özelliği bilinmeyen bu üçgenlerden hangileri sonsuzluk üçgenidir demiş. Şimdi lütfen şuna dikkat edelim. İlk öncülümüzde 2'ye 6 görüyoruz. Şimdi bu kenarla ilgili ben ne söyleyebilirim? Aslında bu kenarla ilgili şunu söyleyebilirim. Bu kenar 4 ila 8 arasında bir değerde. Tamam. O zaman diyebilirsiniz ki sonuçta sınırlı değil mi bu? Haklısınız, 4 ile 8 arasında. Fakat yani buradaki değer aslında sizler için 5,173456 sonsuza kadar gidemez mi? Gidebilir. Dolayısıyla sonsuza kadar bu sayıların gidebileceğini biliyorsanız bu aralıkta da sonsuz farklı değer alacağını aslında bilmelisiniz. Genelde sorularda burada sizi tam sayı diye sınırladığı için deriz ki demek ki işte 5, 6, 7 mesela alabiliyor. Ama böyle bir durumda siz tam sayı ifadesi olarak söylemediğimiz için biz size ne demelisiniz? Bu arada sonsuz farklı değer alabilir demelisiniz. Dolayısıyla birincisi bir sonsuzluk üçgenidir. İkincisine gelelim. Burada bir ikizkenarlık vermiş. Aynı zamanda buranın 60 olduğunu vermiş. O zaman burası da 60'tır. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için burası da 60'tır. O halde burası da eşittir diğer iki kenara. Dolayısıyla da bu bir eşkenar üçgendir. Tamam, çok güzel. Diyebilirsin ki ben eşkenar üçgenin ne olduğunu biliyorum. Sonuçta üç kenarı da eşit. Buradan nasıl sonsuz durum çıkabilir diyebilirsiniz. Ama bu eşkenar üçgenin kenarları 1 mi, 2 mi? Yani 1, 1, 1 mi? 2, 2, 2 mi? 3, 3, 3 mü? 766, 766, 766 mı? Bilemezsiniz. Dolayısıyla burada da aslında bu eşkenar üçgenin kenarlarının alabileceği sonsuz farklı değer olabileceği için ikinci aslında üçgenimiz de bizim için bir sonsuzluk üçgenidir. Sonuncuya geliyoruz. Burada dikkat ederseniz iki kenar vermiş ve bir de açı vermiş 90 derecelik. Önemli bir açıdır 90 derece. Çünkü artık buradan bu üçgende Pisagor yapabilirsiniz anlamına gelir. Burası 10 ise burası 7 ise buraya da kök 51 kalacaktır hatta. Dolayısıyla siz aslında böyle bir üçgeni yalnızca bu açı değerlerinde ne yapabilirsiniz? Hesaplayabilirsiniz. Yani üçüncü öncülümüz aslında bir sonsuzluk üçgeni gelmemiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla da üçüncü öncülümüzü sayamayacağız. Cevabımız 1 ve 2 gelmiş olacak.